Ustam kolay gelsin.
Çıkmıyor lan bu. Çıkmıyor. Ana çıkmıyor lan bu.
Sert mi oğlum?
Ha tamam çıktı.
Gevşediyse yavaşça sök bakalım.
Şöyle çıksın.
Küfür yok. Hadi bakayım, göz, görsün kamera. Sök bakayım bir. Sökemedim baba.
Nasıl? Bu nasıl bir de ya?
Ağızlat da sök.
Hı? Da bakayım.
Tamam, çıkar şimdi. Sıkıyorsun onu. Sök sök. Geri doğru. Ha. Bakayım senin gücün mü yetmedi bakayım.
Ah, açtım.
Açıldı mı? Devam et. Devam et oğlum.
Ha, su yapacağım. Çıkmam be. Allah su geliyor bismillahirrahmanirrahim.
Gelsin varsın. Önemli değil o. Hadi alttaki demirimi sök şimdi.
Ha oğlum atmasana.
Onu ben gevşedivereyim. Oraya el sığmıyor. Biraz zor iş. Sonra sen devam et. Olur mu?
Aa buldum buldum.
El, elle yapamazsın ama sıkışıktır o.
Şunun şey nerede?
Ben yardımcı olayım.
Dur.
Penseyle sökülecek baba o.
Şunu.
Hmm.
Dur.
Görmeden yapamayız.
Uzak tutsana sen bunu.
Işık mı tutayım?
Aa buldum. Boşur çocuğu çıksa.
Ne çıksa?
Lan çıkmıyor bu ha. Gördüm bunu. Şöyle. Aa onu elle çizeceğiz dur. Dur dur.
Söküldü mü? Sökülüyor mu?
Ha, iki tane şey yapmam lazımmış.
Evet, iki tane. İki tane somun var. Sökeceksin onları.
Abi çık. Şu burası ya.
Söktün mü?
Hadi. Elinle devam et. Sok elini. Penseye gerek yok artık. Gevşemiş.
Allah su gelmiyor. Lan in aşağıya.
Sökülüyor değil mi?
Hmm. Dur, etiketini de sökeceğim şimdi.
Bitir birini, bir tanesini bitir. Sonra ötekini sök.
Ha, tamam çıktı çıktı. Aha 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 domuz çıktı.
Hı. Tamam. Küfür yok canım. Donuz değil mi? Ötekini de sök.
Şimdi in aşağıya. İn aşağıya, in aşağıya, in aşağıya. Allah. Bak dizesine ulaştı bu şeye ulaştı yani. Cihazı ine aşağı inmiyor ya.
Hı.
Bak bu da inmiyor.
<laughs>
Allah'ım ya.
Eline tut.
Allah senin gibi koca evi almış. Allah senin gibi Çamköy'ü. Çamköy'ün başını ağrıyor.
Ustam nasıl olacak bu iş? Olacak mı?
Hadi. Lan çıksın. Lan bir defa bak.
Musluklarımız küflenmiş mi?
Bu anam ne lan?
Annem.
Anam ne?
Hı.
Bunu eylemesin. Bismillahirrahmanirrahim.
Tamam. Al bakalım musluğu. Yavaşça. Tek tek çek. Tek tek çek.
Aha, Allah geliyor.
Tamam. Ötekini de çıkar. Tamam. Ver onu bana.
Bir saniye.
Önce birini sonra birini.
Sus, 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 sus şunu.
Hangini takacaktık? Önce lastiği. Bak burada lastik.
Tutsana da şunu ya.
Tamam ben tutayım.
Tut lan.
Hı.
Ben su.
Burada demiri var daha.
Ver.
Al elini aşağı indir. İnce.
Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım ya Rabbim. Bismillah. Hoppa. Annem erimesin buraya erimesin. Bir eğresi var ya.
Hı.
Bunu ben pis bir yapacağım bunu. Annem pis bir yapacağım.
Geçirdim mi?
Ya bir saniye şey versene ya ben versene bir de. Bir de ben.
Veriyorum. Al. Vidanın şurasını takacaksın şöyle. Heh.
Şuraya mı takacağım?
Takabildin mi?
Aşağı düştü herhalde.
Hı.
Dur şuraya mı atayım?
Nasıl oturduğu bir görelim de ona göre sıkıştıralım baba. Takıldı mı?
Dur.
Bekle.